Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir gece gece yeni bir bedava eşya buldum. Roblox promo kodları bilen varsa. İlk önce Google'a giriyoruz. Buraya Roblox nokta promocode diyoruz. Sonra Redeem Roblox promocode diyor. Buna tıklıyoruz. Kodumuzu ben çeviremem. Yazayım, siz de bakın. Bu kodu şu anda neredeyse kimse bilmiyor. Ben de yeni öğrendim. Ben o kodu girdim. Sonra bana ne verdiğini göstereyim hemen. Karakter kısmına giriyorum. Şu karakterimin kafasındaki makarnayı veriyor. Bu kesinlikle yeni bir kod. Ben hiçbir YouTuber'da görmedim. Siz de o kodu girerek bunu alabilirsiniz.